Mona Rosa. siyah güller, ak güller, Geyvenin gülleri ve beyaz yatak, Kanadı kırık kuş, merhamet ister, Ah, senin yüzünden kana batacak, Mona Rosa, siyah güller, ak güller, Bulur ayakarçık gibi çakallar, ürkek ürkek bakar tavşanlar da. Mona Rosa, bugün bende bir hal var. Yağmur iri iri düşer toprağa. Bulur aya kirli çakallar. Açma pencereni, perdeleri çek. Mona Rosa, seni görmemeli. Bir bakışın ölmen için yetecek. Anla Mona Rosa, ben bir deliyim. Açma pencereni. Erdere için. Zeytin ağaçları söğüt gölgesi. Ben de çıkar güneş aydınlar. Bir nişan yüzü, bir kapı sesi. Seni hatırlatıyor her zaman bana. Zeytin ağaçları söğüt gölgesi. Zambaklar en ıssız yerlerde açar. Ve vardır her vahşi çiçekte vurur. Bir mumun ardında belleyen rüzgâr, Işıksız ruhum sallar durur, Zambaklar en ıssız yerlerde açar. Ellerin, ellerinle parmakların Bir nar çiçeğini eziyor gibi, Ellerinden belli olur bir kadın, Denizin dibinde geziyor gibi, Ellerin, ellerinle parmakların Zaman ne de çabuk geçiyor Mona. Saat 12'dir söndü lambalar. Uyu da tırnalar girsin rüya. Bakma tuhaf tuhaf göğe bu kadar. Zaman ne de çabuk geçiyor Mona. Akşamları gelir incir kuşları. Konar bahçenin incilerine. Kiminin rengi ak, kiminin sarı. <laughs> ah beni vursunlar bir kuş yerine akşamları gelir incir kuşları. Ki ben Manaloz'a bulurum seni, incir kuşlarının bakışlarında. Hayatla doldurur bu baş o masum bakışlar su kenarında. Ki ben Manaloz'a bulurum seni. Kırgın kırgın bakma yüzüme Roza, henüz dinlemedin benden şarkılar. Benim aşkım sığmaz öyle her saza. En güzel şarkıyı bir kurşun söyler. Kırgın kırgın bakma yüzüne Rosa. Artık inan bana muhacir kızı. Dinle ve kabul et itirafımı. Bir soğuk, bir garip, bir mavi sızı. Alev alev sardı her tarafımı. Artık inan bana muhacir kızı. Yağmurlardan sonra büyümüş başak. Meyveler sabırla dolgunlaşılmış. Bir gün, bir gün gözlerinin ta içine bak. Anlarsın, ölüler niçin yaşarmış. Yağmurlardan sonra büyümüş başlar. Altın bilezikler o korkulu ten. Cevap versin bu kanlı kuş tüyüne. Bir tüy ki can verir bir gülümseme. Bir tüy ki kapalı geceye ve güne. Altın bilezikler o Mona Rosa, siyah güller, ak güller, gülcenin gülleri ve beyaz yatak, kanalı kırık kuş, merhamet ister. Ah, senin yüzünden kana bakacak. Mona Rosa, siyah güller, ak güller, siyah güller, Alek Güller.